Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Angry Birds oynuyoruz. Muhtemelen bu oyunu seversiniz. Çünkü 100 milyon kişi indirmiş. Tam 100 milyon. Evet, oyunumuza başlayalım. Vıdı vıdı. Hepsini hatta şuradan başlayalım. Birinci bölüm. Bir yandan da soda içeyim de. Markayı da tanıtak. Freşa. Neyse. Geç geç geç. Ben niye böyle yaptım? Artık para kazanamayacağım o kadar. Bu arada arkadaşlar tahtalar kırılınca da puan geliyor. Sonraki bölüm. Bakalım. Şöyle bir yap. Aa, o kadar şeydi miydi o? Neyse birkaç kişi öldürdük. Şöyle. Dur bir dakika ya. Ben bunun sırrını çözdüm. Hızlı yapmanın sırrını. Şuradan şöyle yapacağız. Aa da. Ya öbür tarafa niye gitmedi? Dur ben onu yapacağım. Biraz şöyle. Bu sefer biraz daha havadan. Neyse idare eder. Eyvah. Öf ya. Biraz daha hızlı olsak. Tamam. Senin için geliyorum. Gözüm görmesin seni. Uza. Oo. Alkış bana. <coughs> Şöyle gidelim. <coughs> Yıkamadık mı? Şöyle gideriz biz de derdim. Yok, bu olmadı. Hızlı hızlı. Çabuk. Tamam. Cam gitti. Bir dakika. Hayır hayır, yanlışlıkla yaptım. Neyse, %1 yarar yapmıştır. Hay ananı. Aha gitti. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Yok. Tamam. Ya şuradan şuradan. Biraz daha yukarı. Tamam. Ho o. Hediye. Altında da reklam var. Angry Birds Go. Neyse, onun videosu da gelir umarım. Angry Birds'ün modları çok çabuk şekilde gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani mod derken mod da denilemez de. Mesela Star Wars'u var. Yarış arabalı var. O tür şeyler işte. Hadi düş. Okey. Hadi bakayım. Ne malcı bir şeydi bu. Utanç duydum atışlarımdan. Şöyle atarsam yaptım. Tamam dur ya, yapacağım. En alttan. Yes. Bir tane de üstten. Yes. Yes. Ha? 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 Kırılmadın mı? Aa bak hala kırılmıyor geri zekalı. Dur bir dakika. Ve böyle de ölürsün. <laughs> Bu sefer ters elimle oynuyorum arkadaşlar. Ben sol elimle oynuyordum. Şimdi sağ elimle deneyeceğim. Oo, süper.
Ne ölmez arkadaş bu ya. Bir dakika, ölüyor mu? Ölmüyor. Allah'ım ya Rabbim. Oo. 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 Aynı şekilde. Hay ananı ben. <clears throat> Oh be. Oh be. En sonunda. O sandık benim olacak. Daha oraya nasıl gideceğiz? Nasıl gideriz oraya? Şöyle gidebilir miyim? Yok, denemeydi bu, deneme. Hay ananı ben. <sighs> Doğru düzgün. Hadi doğru düzgün bir atamadım. Daha çok güzel yaptım. Hadi be koçum, hadi. Hadi. Yürü be. Oh. Tamam, artık ters elime bırakıyorum ya. Rahat oynayamıyorum. Niye düşmüyorsun? Hadi. Ananı ben bacını anamını. <laughs> Hadi.
Of. Ya başka bir şey yok mu? Gebertti bu oyun beni. Of. Hadi güzel bir şey olsun. Oo. Oha. Dur, ben bunu çok sevdim. Ananı ben. Bacını da sen. Za. Of, çok güzel. Tahtalardan çok güzel puan gelir arkadaşlar. Acaba taşa ne kadar etki verir bu? Hadi bakayım. Hadi be. Oo, üçlü. Tamam. Güzeldir. Öldün oğlum sen. Sen de öldün. Sen de öldün. Ama sen ölmedin. Ama sen de öleceksin şimdi. Lan. Hadi. Güzel bir şey. Aa, TNT var. TNT var. Hadi. TNT'ye gelsin. Niye gelmiyor lan? Aa, arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. İtiraf etmem lazım da. Böyle atlanabileceğini bilmiyordum. Gerçekten ama gerçekten bilmiyordum. Video çekmeye başlamadan önce ben bu oyunu çok severek oynuyordum ve az önce yanlışlıkla tıkladım. Çok severek oynuyordum. Dediğim gibi. Ama bellek dolduğu için silmek zorunda kaldım. Ondan sonra videoları da başlayınca Angry Birds aklıma geldi ve onu yükledim. Olay bu yani. Ve yumurtayı da güzel bir yere bırakalım. Dur ya, oradaki reklamı göremedim. Bu ne? Pop pop pop. Yok ya, top atma oyunu. Ondan oyun olmaz. <laughs> Of of. Tek atışta ne kadar çok şey gitti. Bir dakika. Biraz daha yukarı. Şöyle bir bastıralım. Tamam. Şöyle yapacağım. Hay. Bu nedir abicim ya?
Tamam. Şöyle bir olaya girelim. Hadi. Za. Böyle ölürsün işte. Barış abine bulaşma koçum. Üf, bak o olayı ben hiç çözemiyorum. Bu ne be? Ha dur, hatırladım sanki. Evet hatırladım. Evet. Uf. En ürktüğüm karakter. Eyvah boşuna gitti. Oo, uf. Oha. Çüş. Arkadaşlar şu anda görmüyorsunuz ama ağzım açık kaldı. Kaç dakikamız olmuş? 13 dakika. Güzeldir kardeşim. Hadi bakayım. Hadi seni kullansam ama bakayım. Evet kolay ya. Kullanmaya gerek yok. Taşta da fazla etkisi yok. Tahtalarda daha iyiymiş bu. Ah, yapamadım dur. Tamam. Şöyle bir yapalım. <sighs> Neyse arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterlidir. Tabi modları için geçerli değil. Sadece bu için. <clears throat> Beni buraya kadar takip ettiğiniz için sizlerden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.